Merhaba arkadaşlar, bu gördüğünüz papatya, yani çayır papatyası. Çok güzel bir bitki. Mide rahatsızlıklarında, ağrılarda, iltihaplı romatizmada çok şifalı. Yapı olarak zaten çayır papatyaları, bahçe papatyaları küçük olurlar. Bunu topluyorsunuz, çayını yapabiliyorsunuz. Kurutup çayı da oluyor. Taze olarak da kullanılabiliyor. Yaprak yapısı gösterebilirsek alttan biraz oval gelir yaprak yapısı. Diğerlerine bir kaşık gibidir. Şöyle. Tıp olarak baktığımız zaman papatya kaynatılır. Bağırsak şişliğine ve iltihaba karşı bolca içiliyor arkadaşlar bu. Dimağı kuvvetlendiriyor, baş ağrısını kesiyor. Kaynatılıp bol bol içilirse karaciğeri temizliyor. Sarılığa karşı, idrar zorluğuna karşı çok iyi. Lapa yapılıp mesanenin üzerine konulursa ağrıyı, sancıyı alıyor arkadaşlar. Aynı zamanda kadınlar aybaşı zorluklarına karşı kaynatarak bunu içerlerse, lapasını yaparak üzerine otururlarsa çok çok şifalı. Kaynatarak şekerle içilirse erkekliği kuvvetlendiriyor, göğsü temizliyor, damar sertliğine çok çok iyi gelen bir bitki. Basur tedavisi için de kullanılabiliyor. Kemik rahatsızlıklarında, kemik iltihabı için de kullanılan çok güzel, çok şifalı bir bitki. Papatya.